Selamün Aleyküm. Diyanet Takvimi 2021. Günlerden 28 Nisan Çarşamba. Ramazan ayının 16. günü 1442. Allah'ım beni en güzel şekilde yarattın, aynı şekilde ahlakımı da güzelleştir. Amin. Müminlerin imanı en olgun olanı, ahlakı en güzel olandır. Bir ayet. Kesin olarak bilesiniz ki bu kitabı kuşkusuz biz indirdik ve onu mutlaka koruyan da yine biziz. Soru cevap. Oruçlu kimse abdest alırken hatayla boğazına su kaçırırsa orucu bozulur mu? Orucun bozulması konusunda hata, abdest sırasında ağzını çalkalarken isteği dışında boğazına su kaçması örneğinde olduğu gibi orucu bozan fiilin orucu bozma kastına dayalı olmayarak meydana gelmesidir. Orucu bozan fiilin hataen yapılması orucu bozar ve yalnızca kazayı gerektirir. Hataen boğaza su kaçması oruçlu bulunulduğu hatırda değilken meydana gelirse unutarak yapılmış hükmünü alır ve oruç bozulmaz. Bir sahabi Resulullah aleyhisselam, "Ey Allah'ın Resulü, oruçluyken unutarak yiyip içtim, orucum bozuldu mu?" diye sormuş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, "Hayır, bozulmadı. Allah seni yedirip içirdi" cevabını vermiştir. Şafii mezhebine göre ise abdest ve gusül alırken ağza ve buruna az miktarda alınan su elde olmayarak boğazdan inerse oruç bozulmaz. Ancak ağza ve buruna alınan su boğazdan aşağı inerse oruç bozulur. Vesselam.